Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım bugün için neler söyleyecek. Aklınızda, kalbinizdeki kişi kimse ona niyetimi alıyorum. Bakalım odaklanıp neler olacak. Sizler de bu okumaya niyetlerinizi, enerjilerinizi gönderin. Şimdi şuraya bir tane daha alayım. Bakın aklınızdaki insan aslında sizinle alakalı çok şey düşünüyor. Tek bir şey değil. Geçmişte yaşadıklarınız, yaşayamadıklarınız, aranızdaki bağ, sinerji, uyum, birçok şeyi düşündüğünü söylüyor. Ama oturduğu yerde düşünüyor. Hani bakın kendisiyle baş başayken, yalnızken, hiç kimse yokken böyle hayaller var, düşünceler var ama oturup bekliyor ya da hiçbir şey yapmıyor gibi geldi bana. Bu da kendi hayatını kurmakla alakalı. Yani öncelik olarak kendi hayatını kurmak istiyor. Düzenini kurmak istiyor. Aşamadığı sorunları, problemleri aşmak istiyor. Planları var kendi hayatıyla alakalı. Hedefleri var. Bunları tamamlamak istiyor. Ve bakın aslında sizinle de alakalı bir şeyler istediğini, hatta böyle uzaktan yolunuzu gözlediğini görüyorum. Bir şey olur mu? Olacak mı? Nasıl olacak? Nasıl devam edecek gibi bir düşünce içine girdiğini görüyorum karşı tarafın açıkçası. Ve siz bu kişiyi beklemekten çok yorulmuşsunuz, çok sıkılmışsınız. Artık siz de çaba göstermeyi bir kenara koyuyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki hani o bana kapıları kapatıyor, sorunlar yaratıyor ve ben artık onu kurtarıcı olmak istemiyorum. Özellikle bakın başınız çok ağrıyor olabilir, baş ağrıları çekiyor olabilirsiniz. Tam şu anda bana geldi yani bu ağrı. Ve bakın iş, gündelik hayat, ortaklık, para, topluluk gibi alanlarda bir takım planları var, hedefleri var. Aslında sizinle de alakalı bir şeyler yapmak istemiş ama yapamamış. Yani siz bir ilişkide zaten birlikte olmak istemişsiniz. Hani her şeyi ben yapmayayım gibi ama bunu yapamamış olarak gözüküyor. Birazcık daha ilişkinin temeli size kalmış gibi gözüküyor. Ama o bu aralar sizi hatırlatan şeylere baktığını söyleyebilirim. Hani resimleriniz olabilir, anılarınız olabilir, gündemleriniz olabilir. Sizi hatırlatan durumlara bakıyor ve sizi de bu dönemde merak ettiğini söylüyor. Ama siz zaten bu kişiye çok destek olmuşsunuz, yardım etmişsiniz.
Bunun da farkında açıkçası. Hatta bazılarınız için para olarak sizden destek isteyebilir. Ya da işte bak gel beraber bir şeyler yapalım ortaklaşa da diyebilir. Bazılarınız için bu geçerli olacaktır. Bakın çok fazla basireti bağlı. Doğruyu göremiyor, seçemiyor, karar veremiyor. Bu bir kararsızlıktır. Yani bir kararı verirsin arkasında duramazsın ya da karar vermeyi ertelersin gibi. Gerçekten bu kişinin basireti kapanmış. Aklında sürekli olumsuz düşünceler, ne doğruyu görebiliyor ne sizi görebiliyor. Sürekli hatalar yapıyor ya da neye eli uzatsa kalıyor. Bakın istedikleri var, bu gerçekleşmiyor. Ona göre yarım kalıyor. Sizinle alakalı hayalleri var, bunu gerçekleştiremiyor. Yapamıyor yani, böyle telefonu eline alıyor, vazgeçiyor. Hani bir soğuma geliyor, bir uzaklaşma geliyor, hayatına devam ediyor. Yani basireti bağlı olarak gözüküyor. Aynı zamanda sizin de basiretinizi bağlamış bu kişi. Sürekli bu kişiyle vakit geçirdiğiniz için ya da düşündüğünüz için hayatınızdaki işleriniz, aşk hayatınız çok terse gitmiş gidiyor olabilir. Ya bunlar için tedavi veriyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Burada karşı taraf dediğim gibi sizinle alakalı gerçekleri göremediği bir noktadan gidiyor. Bu da ne demek biliyor musun? İsterse dünyanın en iyi insanı ol. İstersen ona dünyaları ser. Ne yaptın ki olur? Yapmasaydın olur. İşte ne yaşadık ki olur. Yani göremez aslında aranızdaki güzel olan şeyleri, yaşadığınız duyguları, ya bu fırsatı da kaçırmayayım noktasını göremiyor açıkçası. Ama geçmişi düşünüyor. Kupa altılısı geçmiştir, anılardır, mazidir, duygusallıktır. Yani o yakınlıktır, samimidir, ruh eşlerinden de bahsedebiliriz. Aslında geçmişinizi düşündüğünde gerçekten çok ayrı bir yere sahip olduğunuzu söylüyor. Sadece bir sevgili, partner değil ya da kimin için dinliyorsanız her şeyden önemlisi bir arkadaş, dost, ona iyi baktığınızı, bakmaya çalıştığınızı, yani koruduğunuzu, kollamaya çalıştığınızı, hayaller kurdurduğunuzu görüyorum. Karşı tarafta bunu hissediyor. Bu şekilde davranamasa da onun gözünde gerçekten manevi olarak değeriniz çok yüksek. Sizinle güzel bir bağ, sinerji kurmuş durumda gözüküyor açıkçası. Aynı zamanda görüşmeler de olacağını söyler. Kupa altılısı, karşılaşmalar, tesadüf görüşmeler, birlikte zaman geçirme gibi durumlar da aranızda olabilir olarak gözüküyor. Bakın burada iki tane ikili yan yana gelmiş ve ortasına da üçlü ve altılı Böyle devam etmiş durumda. Yani şunu söylemeliyim. Karşıdaki insan karar verirken sürekli kendini düşünen bir tarafta olduğu için bir ortaklık, ikinizin adına bir şey yapamadığını, yapamadığı için de sürekli bu adımların çok yavaş gittiğini söylüyor. Aranızdaki ani bitiş, yıkım, ayrılığı düşündüğünü görüyorum. Ya da iletişim problemleriniz var. O yüzden beklenmedik bir şekilde size gelmek isteyecek. Hani hiç düşünmezken, bu haldeyken çok fazla kendi keyfine, rahatlığına, zevkine odaklanmış bir kişiymiş. Yani böyle para ya da çok flörtler, insanlar, hani sadece o mutlu olsun, o keyif alsın, tatmin olsun. Buna odaklanmış bir kişiymiş burada ve sizi görmüyormuş ne yazık ki. Hani bana bu hatayı yaptı, bunu söyledi hiç demeyin. Zaten sizi görmüyormuş ki ben buna hata yapmayayım desin. Yani orada zaten sizi tam anlamıyla farkınıza bile varamamış, size bir sıradan insan gibi davranmış olarak gözüküyor. Ama burada dileğiniz var. Bakın bu dileğiniz gerçekleşecek olarak gözüktü. Evet, zihnini susturamayacak. Çok fazla aklına geleceksiniz. Kafasını uyuşturmak için bir takım kullanıyorsa alkol ve benzeri şeyler alabilir. Zihni hiç susmayacak ve sizinle ilgili düşünceler içerisine girecek. Susmayan bir zihin içine girecek diyor. Ama aynı zamanda da susmayan bir zihni olabilir. Belki bu kişiye karşı yapılmış bir şeyler yaptıysanız zihni susmuyor olabilir. Ama yine de çok fazla mesafeli ve tavır koymaya çalıştığını görüyorum. Bunu neden yapıyor? Otoriterlik sağlamak için. Yenilmemek için, yenik düşmemek için size bu şekilde davrandığını görüyorum. Ama sizi de kızdırmış. Artık siz de taviz vermek istemiyormuş gibisiniz. Soğukkanlı davranmaya çalışacaksınız. Aynı zamanda aklınızdaki insan zaaflarına çok yenik düşüyor. Hatalara çok çabuk atlayabiliyor. Hani zekiyim diye dolanıyor ama <laughs> akıl burada çalışmıyor ne yazık ki. Ve sizin o duygusal tarafınıza çok alışmış. O tavrınızı çok arıyor gibi geldi bana. Hani o sıcak, o şefkatli tarafınızı arıyor. Bir de şöyle bir şey olabilir. Aranızda üçüncü kişiler olabilir. İlişki, çarpık bir ilişkiye gitmiş olabilir. Bakın üçüncü kişiler aile üyeleri olabilir, arkadaş çevreleri olabilir, eski eş, eski sevgili gündemleri olabilir. Şu an hayatına devam eden birisi olabilir.
Bunun farkında ve bununla alakalı da aslında karar veremeyen bir tarafta. Çünkü siz artık ondan gidiyorsunuz. Size soğuk bir tavrı var, çok mesafeli. Ama karşı tarafta bulunduğu yerde diyelim eğer kimse onu bir şekilde kabul ediyor, şefkat gösteriyor, idare ediyor ya da işte aile üyeleri ise mesela üzerinde çok büyük hakkı, emeği var, aşamıyor. Arkadaşları ise sürekli vakit geçiriyor. Hani onlar bir tık daha üstte oluyor gibi bir algı var. Ama sizin burada bir dileğiniz var. Çok kalpten dilemişsiniz. Bu dileğiniz 9'u vakitler içerisinde gerçekleşecek arkadaşlar. Çünkü kalbiniz çok temiz ve hakkıyla davranışlar olmamış. Eksik olan bir şey var. Evrende adalet o şekilde çalışır. Bazen biz haklı olduğumuzu düşünsek bile haksız olabiliriz. Çünkü şuna bakılır. Yani gerçekten temiz bir şekilde mi bu kararı aldı? Öne açık mıydı? Yani haklı bir şekilde yapabildi mi? Bu şekilde adalet sağlanıyor. Burada da eğer karşı tarafla ilgili haklı olduğunuzu düşünüyorsanız şayet size bu kişiden güzel haberler var. Yani pişmanlığıyla alakalı göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Instagram tam Merkür Retro geçişinde bir blokeye uğradı. Tabii şaşırmamak lazım. Çünkü Merkür gezegeni iletişim gezegenidir. Önce Başak'ta sonra Aslan Burcu'nda yükselecek. Başak, Aslan çok fazla teknolojiden, iletişimden, özellikle insanların arasını ilgilendiren daha çok konulardan bahsettiği için şaşırmamak lazım. Merkür Retrolarında bu tarz şeyler olabiliyor. O yüzden Instagram yahut başka şeyler de buradan etki alacak. Çünkü Merkür Retro'da başladığı için yılda 3 kez Merkür Retrosu oluyor. Düzeliyormuş gibi gözükse bile yine sorunlar olmaya devam edecek. O yüzden bu dönemde, bu döngüde mail adresinden bana ulaşırsanız daha iyi olabilir. Çünkü Merkür Retro'dayız. Farklı şeylere yönelmek çok doğru değil, onu söyleyeyim size. Her adımda bir tuzak var diyor ya Rumi. Biraz öyle. Merkür Retro'larda eşyalarınıza, elektronik aletlerinize, sosyal medya hesaplarınıza, banka hesaplarınıza, attığınız adımlara, yani günlük kullandığınız telefonlara, bilgisayarlarınıza, ekstra kargolarınıza, rutinlerinize dikkat edin. Çünkü Eylül'ün artık Yani başına doğru diyelim artık, hani bir 10'unu görelim. Çünkü gölge kısımları da oluyor. Eylül'ün 10'u gibi rahatlayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.